Senaryosu ve efsane oyuncu kadrosu ile çok beğenilen, Deha dizi oyuncularının özel hayat ilişkilerini sizlere özel olarak araştırdık. Deha dizisini sevenler beğeni atarak kanala abone olurlarsa memnun oluruz. Taner Rumeli, dizide Karga karakterine hayat veren yakışıklı oyuncu, on iki senedir Ceyda Aşık ile sevgilidir. Taner Ölmez dizinin zeki oyuncusu, yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi bir yılında Ece Çeşmeoğlu ile evlenmiş ve iki çocuğu bulunmaktadır. Onur Saylak dizinin usta oyuncusu iki bin on bir yılında oyuncu Tuğba Büyüküstün ile evlenmiş, ikinci evliliğini iki bin yirmi yılında Gözde Yılmaz ile yapmıştır. Ayşen Eroğlu başrol oyuncusu uzun süredir Kemal Ertuğ ile ilişki yaşamaktadır. Uğur Polat, deneyimli oyuncu Burçin Terzioğlu ile sevgilidir. Seda Akman uzun zamandır Giray Sepin ile birlikte olduğu biliniyor. Umutcan Ütebay, sempatik oyuncunun sevgilisi yoktur. Eylül Ersöz, başarılı oyuncunun bilindik bir ilişkisi yoktur. Cenk Kangöz uzun yıllar Seda Tosun ile masalsı aşk yaşamıştır. Melis Sezen, dizinin güzel oyuncusu iş insanı Atilla Bingöl ile aşk yaşıyor. Aras Bulut İynemli dizinin erkek başrol oyuncusu meslektaşı Buse Meral ile sevgilidir. Peki sizce hangi çift birbirini tamamlıyor? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.